Sigorta sistemine bir çeki düzen vermek lazım. Ondan sonra da artık gelen Allah'tan gelecek demek lazım.
Tabii.
Ama hiçbir şey yapmadan da olmaz dediğiniz gibi.
Ha şimdi daha dar gelirli işte. Ha, çile yüksek tüneldi. Bütün geçim ona ait. Bu ben Sera'nın bekçisinin bu. Ya ben kendimden şey onu onu düşünüyorum.
Hı hı. Velinin Osman abi.
Verilmeyecek. Perişan.
Burada mı? Bura bizim bacana.
O köşede kopuk. Geri değil, ileriye vurmuş. Ben sabah baktım oraya.
Oraya aldım. O tarafa atmış. Dolaşıyoruz. Her tarafa gidiyoruz.
Orayı falan direksiyon
Her tarafı çok kötü.
Her tarafı
Hemen şeyin Taşköprü yukarıları falan var ya. Sana gelmesin.
Doğanın, doğanın afeti.
Sana gel. Var mı?
Teşekkür ederim.
Ben şöyle bir dolaşıyorum. Yani bizlik bir şey yok da olursa da haberimiz olsun abla ya.
Tamam, teşekkürler.
Tamam abi görüşürüz.
Teşekkürler.
Ali abi bir selam söyleyin.
İçeride mi kendisi?
Bir ara şeyiniz varsa bize alıver şöyle. Tamam hadi görüşürüz. Geçmiş olsun ya.
Sağ olun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Abi selamünaleyküm. Var mı durum nasıl?
Var.
Nasıl ya?
Şuralar
Akşam aşağıdaydım ben de aşağıda bayağı sıkıntı var. Elektrik vermezler. Ben Kaymakam Bey'le bir görüşeceğim, bir dolaşayım dedim önce. Elektrik vermezler ya.
En azından telleri garanti alsınlar.
Aynen aynen. Aynen. Selamünaleyküm.
Enişte hoş geldin.
Kardeş merhaba.
Aleykümselam. Ne var ne yok?
Sağ ol kardeş. Geçmiş olsun ya.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
He,
Sağ olun.
Değil mi?
Yukarıları bu şu kısım ayakta da öbür tarafları yatık.
Öyle mi? Yatmış. He.
Yan tarafımda bir komşum var, şey var, Kalecam'ın abisi.
Hmm.
E, Raif'in Ünal, e, onun komple aynı benden daha beter.
Komple yıkılmış. Hmm.
Dümdüz olmuş orası.
Benim doğumda o.
Sigorta yok.
Benim var.
Var mı? He.
Şu ön kısmı ilave yapmıştım ben. Onun yüzüstü hürmetine sigorta yaptırmıştık ama yenilenip yenilenmediğini de bilmiyoruz.
Hmm.
Bir yılı geçti. Normalde yenileyip bana mesaj atıyorlardı.
Hmm. Ve vakti geldi diye.
Hatırlamıyorum.
Yeni vakti geldi diye.
<laughs> Evet. Şimdi birazdan bankaya uğrayıp öğreneceğiz.
Şeyde sıkıntı var abi. İnşallah abi can kaybolmasın ya.
Kesinlikle.
Şeyden girdik biz de Sultan Çay Köprüsü'nün oradan oralar çok perişan olmuş.
Hı hı. Evet.
Akşam girdik. Geçemedik zaten.
Yok, ben de geldim gittim. Akşam karanlıkta bir şey görünmüyor. Haliyle e, berbat olmuş. Yani yukarıda Kalınören'de de çok hasar.
Hmm.
Buradan yukarı Kalınören'e geçmiş. Bizim, benim kayınbirader Ahmet'in
Çay kenarına mı?
çay kenarında Cındır Bayram Ali'nin Cındır Bayram Ali'nin
Bir, bir girelim oraya şimdi. Bir girelim.
Taş, köp taş köprünün oradan girmiş, buradan girince orada
damadı var. Nihat.
Ee, oradan
Nihat
karşıya
geliyoruz abi de.
Yıldırım'ın damadı.
Ee,
Aralar gözükmüyor. Yol kenarında biraz şey var.
Berbat olmuş.
Abi yapacağım bir şey olsa.
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Yani bildik bir şey olsa makinede şudur budur haberimiz olsun. Ne yapalım abi?
Tamam, tamam başkanım.
Herkese böyle paylaşmaya çalışıyoruz yani.
Cana gelmez.
Cana geldi.
Allah razı olsun başkanım.
Yapacak pek bir şey yok.
Buna da şükür. Buna da şükür. Yapacak bir şey yok.
Yapacağım şey var mı kardeşim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi çok sağ ol. Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Abla şöyle. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Makine biter bunu ancak.
Bükemez. Yani bu, yani bu şeylere hazırlıklı olmak lazım.
Aslında.
Ee, küresel ısınmanın şeyi bu.
Evet.
Zaten bundan önceki e, ben on üç on dört yıldır buradayım.
Şöyle silseydi değmiş şeyi. Yukarıdan da parçalar düşmüş,
Buralıyım zaten de. otuz yıl ben Alanya'nın Ziraat Müdürlüğü'nü yaptım.
Hı hı, evet.
Tarım Müdürlüğü'nü. Mesleğim aynı zamanda.
İşimiz bu. Hı hı.
Ha, işim bu. Ee, bundan önceki olan fırtınayı ben on dört yıldır Anamur'da hiç görmedim.
Bir ay önceki değil mi? Hı.
Ya o zaman da yani çoğunu mağdur etti, sakat etti. Yani böyle rüzgarları görmedik ama artık görüyoruz.
Evet.
Görüyoruz. Yani üretici tek sigortayla da hallolacak bir şey değil bu.
Kurtaramaz, kurtaramaz.